Nasıl?
Tokyo'dayız. Sonunda.
Sessizlik.
Sessizliğe bakar mısın? Betül kuş ötüyor ya.
Ay evet, huzuru kaçırmak istemediğimiz için bir tık kısık başladık. Bu enerjimiz içimizde patlıyor demek, haberiniz olsun. Çok güzel şeyler yapacağız. Çok güzel gezeceğiz, eğleneceğiz. Hep birlikte. Aykutçuğumu coşturacağız. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Yıllardır buranın hayalini kuruyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Çocukluğumdan beri. Yani size belki saçma gelecek ama Tokyo Drift'ten beri <laughs> ben Tokyo'nun hayalini kuruyorum ve sonunda geldik. Abi dün geldik buraya. Size yemin ediyorum böyle şey gibi hissettim kendimi. Böyle filmde gibi hissettim ya. Dedim ki ya bu stüdyo gibi ya. Öyle güzel yapmışlar ki. <laughs> Evet, çok güzel burası.
Sesi titredi.
Evet arkadaşlar, market ürünleri videomuza hoş gelmediniz ama onu da yapacağız.
<laughs> Ay evet.
Çok da yani bir şey söyleyeyim mi? Şuradaki ürünleri görseniz markette kafayı yersiniz. Ben dün gece kafayı yedim. Hepsini çekeceğim. Oha!
Bu çikolata mint diyordu buna. Çok merak ettim, o yüzden aldım. Ne? <laughs> Ya burada ben sanıyordum ki herkes dans ediyor ve onları çekiyorlar. Meğer ekranı çekiyorlarmış. Niye çekiyorlar hiç anlamadım ama herkes durdu, bu ekranları çekiyor. Ne var ki? Hiç de anlamadım.
Şimdi suikalarımızı da aldık. Artık gezmeye hazırız. Shinjuku Station'dayız şu an. Çok heyecanlıyım.
Burası.
Asuman'ımın kuzenleri işte.
Ya evet, hep ataları.
Benim Asuman'ım da uzak doğulu, söylüyorum size.
<laughs> Ama ben bu arada yolda şeyi tanıtayım. Arkadaşlar hiç dönüştürücü almaya çalışmayın Türkiye'den. Çalışmayın çünkü burada zaten ucuz. 100 liraya falan denk geldi değil mi Aykut'cum?
Evet.
Shinjuku geldik, daha yeni. Don Quixote'ye gidiyoruz. Ama önce para bozdurmamız lazım. Don Quixote biliyorsunuz alışveriş cenneti. Öyle geçiyor burada. Kozmetik alışveriş cenneti efendim.
Sadece kozmetik mi?
Ben öyle biliyorum. Evet.
Benim ilgimi çeken bir şey yok.
Hiçbir şey yok. Beni bekleyeceksin.
Oho.
<laughs>
Yeşil çay tozu.
Ya dökme öyle her yere bu.
Matcha tozu. Bunu İstanbul'da kaç milyon dolar biliyor musun?
<laughs>
Wasabi sos. Bizde kebapçılarda biber turşusu olur. Burada zencefil turşusu var ya. Oha ama.
Wasabi.
Wasabi. Ay nasıldı? Kocaman somon çünkü bu ya.
Vallahi <clears throat> wasabi'den tat alamadım ama güzel, lezzetli. Sen şimdi soyayla daha bir yükselttin onu, iyi oldu.
Yiyemezsem kapat.
Yiyeceksin artık, at ağzına, hüplet.
Tek seferde de yemek.
Ben tekte alırım bunu, yerim ya.
Hı hı.
Çok sert.
<laughs>
Devuşuk.
Bak buraların akşamı daha güzel oldu. Shinjuku zamanı.
Betül ya, küçük Ceyda bak böyle espriler yapıyorsun, ondan sonra ne oluyor ya Temu versiyonu falan yazıyorlar ya.
<laughs> Ay ne yapayım? <laughs> Gerçekten ya.
Ya niye böyle şeyler yazıyorsunuz arkadaşım ya?
Kardeşim.
Yok ne oluyor ya Temu versiyonu, yok Çin'den <laughs> Ceyda ile Fırat'ı Çin'den mi getirdiniz falan. Böyle arkadaşım lütfen ya, bir özgünlüğümüz var, bir şeyimiz var, bir kitlemiz var bizim.
Aykut boş ver.
Tamam bir 6 milyon olmasak da bir 30 binlik bir kitlemiz var.
Boş ver. <laughs>
Abone olursan daha fazla oluruz arkadaşım yani. Bak geziyoruz, eğleniyoruz, yiyoruz, içiyoruz, paylaşıyoruz. Üzüm buzlarımı buldum.
Sonunda.
İçilebilen dondurma. Betül'ün favori marketi. Çok sormuşsunuz. Hangi marketten alışveriş yapıyorsun <laughs> Betül diye.
Kışkın yok.
Sabah kahvaltı ettiğimiz market bu arada. Gerçekten her şey var.
Ya. Bu arada arkadaşlar para bozdurmak için gerçekten en iyi yeri bulmaya çalışıyoruz. Çünkü gitgide düştü bak. Baktık baka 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 geldik. 100 yen kadar falan düştü değil mi?
Evet, normalde bak marketlerde de var exchange makineleri ama arada çok fark var.
100 yeni abarttım mı? 20 yen falan düşüyor.
128, 180, abi 1,5 saattir şuradayız.
Hiç de bir şey bulamadım. Hiç de aradıklarımı bulamadım yani. Neyse yine de
Hiç nasıl aradıklarını bulamadın? Aldın bir sürü şey.
güneş kremi, o saç bakım yağı o kadar ama. Pirinç maskeden de almadım. Instagram'da çokça herkeste gördüm. Herkes kapış kapış maske almış. Ne yapayım, maske çok kullanmıyorum. O yüzden almadım ama siz gelirseniz alırsınız.
Bak şunlardan kazanabiliriz Betül. Bunlar içeride çok pahalıydı.
Gerçekten.
Evet.
E hadi al kazan bana. Dur ben sana atayım.
Kazanayım mı?
E hadi kazan. Bastır Aygıt.
Basıyorum.
Pembeyi mi? Aa güzel olsun, al al. Ay tuttu.
Aa! Ama bıraktın arkadaşım.
Ama böyle olmaz.
Ama bıraktı, almıştın, tutmuştun.
Aldın, evet.
Havaya kaldırdın.
Pamuk ipliğine bal.
Para tuzağı ya. Para tuzağı, yemin ediyorum.
<laughs> Sinirlendi gidiyor.
Başka bir şey değil ya. Japonya'ya niye gelinmez? Makineler insanları dolandırıyor.
<laughs> Yine çok güzel yerel bir restorana geldik. İki ramen bir gyoza.
Boş kanal değil, bir de bu var. Takip et, abone ol, vaktini şenlendir. Evet, o benim, o benim.
Aa, benim yumurtam yok mu?
Senin yumurtan yok ki.
Gerçekten mi?
Ama ben paylaşırım ki aşkımın yumurtası. Ben de kendime özellikle yumurtalı seçmiştim. Ama şimdi yarısını aşka vermek zorundayım. Ne yapacağım? Canı çekti. Karım çünkü. Canı çekti. Düzgün bakmıyor. Ama karım. Yumurtayı da seviyorum ama karımı daha çok seviyorum. O yüzden paylaşacağım. Yapacak bir şey yok. Burnuna sokma. <laughs> Bir girecek rezillik aşkı.
Bu da soya. Aa, bu soya.
Aynı hareketi yapan birini gördün mü ya? Bu çok acıdır eminim var ya.
Vallahi. Ama alıştın sen Aykut'cum. Çek bir acılıdan sonra sana koymaz.
Güzel ama güzel. <clears throat>
Bak sıçradı bile Aykut. High score'u bakalım geçebilecek mi? 580'miş high score. Wow! Vay! <laughs>
Shinjuku'nun eğlence merkezindeyiz. High score'u geçeceğim. High score'u. High score 560. High score 580, onu geçeceğim.
Sıfır.
Aa, 500.
Bitti.
500 yaptım. Bravo Betül.
Ay! Ay! Gitti. Yalandan good. O meşhur sokak lezzetlerinin olduğu sokaktayız şimdi.
Hadi bakalım. Aa.
Hello. Thank you. Thank you. Aykut tam benlikmiş. Baksana biberin içine böyle bir de bir şey koyuyorlar.
Ya.
Çok tatlı.
Full ızgara bu arada.
Böyle ızgara. Abi biz gidip ramen yemişiz. Burada dünyalar varmış.
Ya. Ama onlar da çok güzeldi. Çünkü yerel yerlerdeydik.
Evet.
Öyle turistik ramencilerde falan öyle yemedik yani.
Doğru.
O yüzden ben sevdim.
Çok doğru.
Onları da çok sevdim.
Çok doğru.
Ama bu da
Karım diye söylemiyorum. Çok doğru konuşur.
<laughs> sağ olsun sağ olsun her zaman. Aykut'un Yodobashi mutluluğu.
Yine bir teknoloji mağazasına geldik. Teknoloji cenneti. Bu sefer ben gezeceğim 1,5 saat.
Ben seni...
Yine küçük bir sokak bulduk. Bak burada da böyle barlar var. Küçük küçük.
Ay çok tatlı. Şuraya bak. Aa, bu tam şeyde oynadığın, bilgisayarda oynadığın kedili oyun vardı ya. O daldan o dala.
Stray. Aa evet.
Atlıyorsun falan.
Şey ha bak içerilerde dışarı ses de gelmiyor. Sokak çok sessiz.
Evet.
Ama içerisi kopuyor yani belli. Müzik sesi geliyor içeriden. Oo. <laughs> Burada çekim var. No?
Ha çekme diyor Aykut.
Okey, okey. Japonya'yı böyle görmediniz. Bak Japonya.
Bir tık sabahki o temiz sokaklardan sonra, bizim muhteşem Waseda'mızdan sonra.
Vallahi.
Ya ama burası da sadece akşam böyle oluyormuş ya.
Gerçekten ya.
Gündüz bu kadar değildi biliyorsun.
Yok yok, gündüz de geçtik böyle değildi yani. Tokyo geceleri de böyle işte. Abi adamlar metroya sebil yapmış ya. Böyle bir şey yok ya. O buz gibi bir de ha, dolaptan almışsın gibi. Shinjuku'dan sonra bizim mahalleye geldik. Hiç ses yok ortalıkta ya.
Nasılsın? Bugün de Japonya'da ikinci günümüzde Shibuya'dayız. O meşhur caddedeyiz. Böyle her yerden fıçık fıçık geçişilen. Ya buradan çekiyorlar ya burada Starbucks'tan çekiyorlar. Biz de şimdi bir yere gidip şu kuş bakışı bir bakalım Shibuya'ya. Sabah da çok güzel onigirilerimizi yedik. Onları da şimdi izleyeceksin. Onu böyle videoya alamamıştık. O yüzden fotoğraf kareleri şeklinde sana onu mutlaka göstereceğiz. Çok tatlış bir tramvay yolculuğu yaptık bugün. Ve onigiri yemek için geldik buraya sadece. Başka yapılacak hiçbir şey yok burada. Ama muhteşem bir nene onigiri yapıyor ama böyle dolu dolu, nasıl güzel. Şimdi çekeceğiz, göstereceğiz. Zaten çok sıra olacak, hemen gidelim.
Nene dedi kadına ya. Kadın taş çatlası 45-50 yaşında.
Ne saçmalama, hayır be.
Ulan biz 10 yıl sonra onun yaşına geleceğiz neredeyse.
Ya saçmalama, öyle değil canım. Neneydi bildiğin ya. Niye genç kadına nene diyeyim?
Yine
<laughs> Bir saniye. Ay dur. Elimize şemsiye tutuşturdular. Çok tatlı. Beklerken böyle bir de bak bu yol ayrımında durmamıza da zaten izin vermediler. Direkt yol gösterdiler.
45 yaşında kadın ya. Ayıptır ya.
Abi öyle güzel bir onigiri yedik ki. El yapımı bir onigiri yani. Kadın orada geçmiş, anne gelmiş mis gibi onigiriler yapıyor. Harikaydı yani.
Çok yerel bir tat olduğunu hissediyorsun. Ben hiç böyle bir pirinç de yemedim. Bu tat gerçekten gelip denenmesi gereken bir şey. Tokyo'ya geliyorsanız mutlaka buraya gelin deneyin.
Değil mi? Müthişti yani.
Bence müthiş bir kahvaltı.
Her türlü şey de var bu arada. Hem balıklısı da var, etlisi de var, pişmiş somonlusu da var, çiğ, sushi gibi falan, nigiri gibi falan bir şey değil yani.
Nigiri gibi. Bu arada sadece TL fiyatını söylüyorum. İki kişi ikişer tane gerçekten çok büyük ve doyurucu yedik. Onları fotoğraflarda görüyorsunuz. Ve yanına yeşil çay veriyorlar böyle bir bardak. Ha bir de Aykut çorba bile içti. Ve toplam iki kişi 680, hadi 700 de.
88. 700 TL.
700 TL tuttu.
Evet, tarihi bir ana tanık oluyoruz şu an. Shibuya Crossing'de harika bir gündeyiz. Shibuya Crossing'i de geçmedik demeyeceğiz. Hiçbir YouTube kanalında olmayan da değil. Herkes çekiyor. Ama bizde daha özel oldu bak. Bizimle oldu çünkü. Japonya'ya neden gelmemelisiniz? Video adını öyle yapacağım.
Neden?
Çünkü her yer çok güzel. Çok sevdiğin bir dizi vardır ve biter ya. Sonra böyle izlediğine böyle pişman olursun falan yani.
Aa!
Bir daha izlesem keşke. Silinse de bir daha izlesem falan. Hafızamdan gibi. Onun gibi bir şey.
Yapabiliriz.
Şimdi de Hachiko'ya geldik. Bayağı sıra var. <laughs> Fotoğraf sırası var.
Bayağı sıra var ya fotoğraf çekmek için. Hachikocuğumun hikayesini de bilenler vardır illaki. Bir profesörün köpeği ölümünün ardından 9 yıl boyunca işten dönmesini beklemiş. Öyle tatlış bir şey işte bunlar. Of.
Betül'cümün aldığı muhteşem jölesi. <laughs> Böyle bir Berliner gibi bir şey buldum. Adı neydi bunun?
Ya seninki çok güzel. Malaga mı?
Makasaga, Manasaga gibi bir şey.
Malagasa mı? Neyse hiç önemli değil.
Hiç önemli değil. Araştırır bulursunuz çok istiyorsanız.
<laughs> Berliner gibi bir şey işte.
Ama ha, Berliner gibi bir şey evet.
Evet. Number one demişti. Nasıl? Umarım kremalıdır. Yok mu?
Bir krema girişi var gibi.
Aslında delinmiş. Aa, var var.
Aa, krema Betül yedi ya.
<laughs>
Şansa bak. Hep böyle oluyor. Yemeyeceğim yemeyeceğim diye benim yemeğimin en güzel yerini yiyor.
Benim bu güzel jölem de limonlu bir jöle kendisi.
Aa.
Ay çok güzel.
Vallahi güzel evet. Tam senin aradığın şey gerçekten.
Değil mi? Evet işte.
Hı.
Ya deminden beri kamera bakıyorum bu arada. Kamerayı yenileyelim mi falan diye. Ama ya o kadar pahalı geldi ki gerçekten pek de fark yokmuş yani kameralarda. Lenslerde de böyle 3-5 falan oynuyor. Çok da karlı gelmedi bana. Japonca olan modeller çok daha uygun tabii ki. Ama overseas modelleri yani bizim orada da geçerli olan, işte İngilizce menüsü olan, garantili olan falan modellerde pek bir fark yok yani. Gerçekten 2-3 bin lira falan fark var. Neyse artık olamadı. Oradan taksitle alırım artık. Elinde çöpün mü var? Bak böyle çöp kutusu gördüm atayım diyemezsin. Kilitli çöp kutuları. Betül markete gitti şimdi. Marketteki çöp kutusunu atacak. Bak Maid Cafe. Burada bak menüsü de var. Neler olduğu. Bak muffin cake varmış. Ama maidleri de böyle çizmişler buraya. Normal kafe. Ama garson kızlar böyle şey kostümlü.
Kostümlü.
Kostümlü bu kadar yani aslında bir özelliği yok. Ha, girişlerde herhalde böyle şey bir para veriyorsun. Giriş ücreti gibi. Kapıda böyle Shinjuku'da kızlar bekliyordu ya ellerinde kartlar falan.
Aa evet.
Onlar bu.
Onlar da mı Maid Cafe'nin de?
Ben öyle olduğunu düşündüm yani. Ellerinde böyle 1200, 1500 şeyler vardı.
Ha.
Giriş ücretleri. Ben ona yordum. Evet, Tokyo Drift ruhu Shibuya'da hakim arkadaşlar. Aa ve ilk korna sesi. İnanılmaz.
Karşıya geçiş var zaten. Buradan da buraya var. Ama buradan karşı çapraza da var. Çok ilginç.
Büyük balık kraker bulduk. Çok güzel.
<laughs>
İçi böyle dolgulu ama fasulye dolgulu.
Kırmızı fasulye.
Nasıl olacak bilmiyorum.
Bunun adı bu arada Taiyaki Aykut'cum.
Taiyaki. Bu da oyuncağı mı? Oh. Thank you.
Thank you so much.
Arigato gozaimasu.
Arigatou gozaimasu. Ne karıştırdım.
Arigato. Betül'cüm. Arigato gozaimasu da dedin ya. İnşallah küfretmemişsindir Batu.
<laughs>
Çok sıcak.
Ay çok sıcaksa fasulyeler çok yakar ağzına.
<laughs> Bu da tatlı.
Evet tatlı ama çok az tatlı canım.
Güzel ama. O şeyin içindeki işte mochi'nin içindeki konuşamadım ya.
Evet.
Bu da hastayım hasta.
Aa, ben bununla doyarım ki.
O nasıl ısırdın kocaman?
Azıcık ısırdım be.
Tadı da lezzetli bu arada. Hiç öyle fasulye gibi de değil yani.
Şu an saat 8.30, bayağı yarım saattir dışarıda sırada bekliyoruz. Yine böyle bir anda böyle haritadan tıklayarak bulduğumuz tesadüfi bir yer aslında ama çok popüler. 10.000 kişinin üzerinde insan gelmiş ve 4.9 puanı. Ve şimdi ne yiyeceğiz?
Nereye geldiğimi açlıktan beynim yandı. Okonomiyaki yemeğe geldik. Böyle bayağı ortaya dökecekler şeyleri, malzemeleri. O ortada pişirecekler. Sonra biz de böyle ufak ufak kaşık kaşık tabağımız böyle böyle yiyeceğiz. Şimdi malzemelerimiz geldi. Bunları böyle ortaya atacak, pişirecek.
Aa bak yumurtamız. Ben bu yemeklerde yumurta olayına bayıldım ha. Onigiri'de de çok güzeldi mesela. Gerçekten aşırı lezzet katıyor.
Evet. Outfit'in harika Betül'cüm.
Ay çok sağ ol canım. Bunlardan eve de sipariş verebiliyor muyuz? Sana alacağım sadece.
Vallahi tam benlik harika bir şey ya. Geçen ramen yerken beyaz tişört giymiştim. Batırmışım tişörtü. Rezalet yani. Yumurtamı yaktı mı acaba? Betül çok pişirdi. Yumurtamın dibi yandı galiba.
Sen yemezsin şimdi.
Hayırlısı. Söylerim ama.
<laughs> Bir şey
Ben mi çevirsem acaba?
diyeceğim. Evet, benimkini sonra dökmüştü.
Seninkini sonra dökmüştü. Benimki yanacak yani. Mahsus mu ya? Anladı mı acaba? Çevirmedi çünkü.
Bir şey. <laughs> Bir şey. Sahu'nun bize yaptığı karta bakar mısın? Google'da evet önereceğiz. Bakar mısın? Kalpli malpli bir surat yaptı bir de buraya ya. Çok tatlı.
Çok iyi.
Ay. Tam benlik. Yemin ediyorum tam benlik. Çünkü bu bir lahana hamburgeridir. Ya muhteşem.
Afiyet olsun. Size de afiyet olsun. İleride yersiniz. Yıktık ortalığı.
Ya bir tabak bir şey yedim ya Aykut'cum.
Küçük tabak, <laughs> evet.
Ya bir tabak bir şey yedim, gözünüze dursun ya.
Yani bir ocak bir şey yedin bence yani. Bu Allah aşkına.
Evet bu arada koca ocak şeyi yedik ya.
Çok güzel market ürünleri aldık. Aa, bu arada market videosu ayrı çekeceğim.
Aa o ayrı gelecek evet.
Market gezmesi gizlice çekerim ben. Market gezmesi ve market ürün atıştırmalıklarını denedik videosu yapacağım. Markette o kadar çok şey var ki, o kadar güzel şey var ki.
Çok farklı şeyler yani öyle hazır gıda gibi değil.
Müthiş.
Çok farklı ve güzel şeyler var. Matcha latte aldım ben. Bir de böyle yok kavunlu, ananaslı bilmem neli böyle küçük küçük topçuklar var, onlardan aldım.
Ben de bu ne bilmiyorum ama bir şey sütü suyu aldım.
<laughs> Bir şey sütü suyu.
Bir de böyle garip üstünde bir ezme olan bir şey aldım. İnşallah yenebilir şeylerdir.
Seninki ne çikolatalı bir şey yazıyordu.
Çiğ çikolata mikolata yazıyordu yani.
Bir şey evet. İlginç.
Çeviremiyordu Google Translate.
Çok değişik, böyle meyve suyu gibi, hafif ama. Vitaminli sular olur ya böyle tatlı şeker ama tatlı biraz.
Aykut? Evet.
Ama lezzetli.
Aa.
Değil mi?
Şurup gibi ama. Ay Aykut ya, bu da kırmızı fasulyeli sanırım yine.
Ya bıktık ya kırmızı fasulye.
Bakar mısın altları yine. <laughs>
Her şeyin içinde kırmızı fasulye.
Evet. <laughs>
Valla dışının hiç tadı yok. Yine kırmızı fasulye tadı alıyorum ben.
Bu da kavun herhalde.
Aa, çikolatalı bu. Oha, incecik.
Gerçekten kağıt gibi.
Böyle çikolatalı keki böyle sıkıştırmışlar da böyle incecik bir şey yapmışlar gibi.
Aa. Evet. Evet.
Ama fena değil. Seninkinden daha güzel.
Bir şey diyeceğim. Kesinlikle benimkilerden çok daha iyi. Yere düştü, onu al.
Evet.
Ayıp gerçekten.
Saatlerce market gezebilirim. O kadar farklı, o kadar güzel görünen şeyler var ki ve yemekler var.
Ben de.
Bir sürü yemek var, bir sürü içecek var. Bakalım.
Ama şimdi matcha latte'mi içeyim ya.
Vallahi bu güzel ya. Shibuya bu kadardı.
Aynen. Shibuya.
Güzel gezdik, yedik, içtik. Crossing'inde dolaştık. Alışveriş bölgelerini keşfettik.
O zaman Tokyo'da ikinci gün burada bitmişti.
Görüşürüz. Birinci günü kapatmadık.
Birinci günü kapattığımızda buradan bildiriyoruz. <laughs> O zaman.
Birinci günde kapatmışız meğer. İkinci güne bağlanıp birinci günü kapattık. Tamam mı? Hadi görüşürüz.